İnsan Değişir mi? Şeb-i Yelda Dergisi 15. sayı. İnsanın değişip değişmeyeceği psikolojinin temel sorularından biridir. Kendi iç dünyamdan ve yaşanmışlıklarım perspektifinden baktığımda sorunun cevabı gayet basit. İnsan değişir ama bir insanı değiştiremezsiniz. Bu değişimin negatif mi pozitif mi olacağı değişimin nasıl olacağına bağlıdır. Bir yumurtaya dışarıdan müdahale ederseniz kırılır. Ama içeriden müdahale olunca civciv çıkar ve yeni bir hayat başlar. Dışarıdan müdahaleler bu genellikle bir sistem ve baskıcı devletler veya herhangi bir otorite tarafından yapılır. İnsanı değiştiremez. Tam tersine ya ikiyüzlü olmaya iter ya da insanın bulunduğu pozisyonda kalmasına ve pozisyonunu sağlamlaştırmasına ya da fikirlerinde ve duruşunda ısrar etmesine yol açar. İnsanlar da tıpkı sistemler gibi iç dinamiklerin tetiklemesiyle değişir, gelişir veya çöker. Pozitif anlamda insanı değiştiren iki temel iç dinamik vardır. Acı çekmek ve sevmek. Bir insan değişmişse, değişmeye niyet etmişse ya çok acı çekmiştir ya da çok sevmiştir. Bir insanın düşüncelerinin değişimi duygularının değişmesiyle başlar. Ve değişimin gücü ve seviyesi duyguların gücüyle orantılıdır. Benim bu zamana kadar hayatta tanıdığım en iyi öğretmen acı çekmektir. Romanyalı felsefeci Emil Michel Cioran, acı çekmemiş biriyle yapılan her sohbet gevezeliktir der. Acı çekmek bana yeniden hidayete ermek gibi geliyor. İnsanın hayatı boyunca zihninde ve kalbinde oluşan tortuları temizleyen bir çözücü gibi geçmişe dair toksik olan ne varsa hepsini temizliyor. İnsanı acı çekmek kadar olgunlaştıran, maddi ve manevi anlamda büyüten ve geliştiren başka bir duygu bilmiyorum. Acı bir ateş gibi insanın kalbini yakan, zihninde fırtınalar koparan bir duygu. İnsan acıyla pişiyor. Piştikçe zihninde ve kalpte soruları ve sorgulamaları ve düşünmeyi tetikliyor. İnsan acıyla tasaffi ediyor ve insan mertebesine çıkıyor.
Acı çeken insan hiçbir zaman eskisi gibi olamaz. İnsan acıyla içinde bulunduğu fanusu kırıyor ve gökyüzündeki yıldızların varlığını fark ediyor. Acı insanı uyuduğu derin uykudan uyandırıyor. Çok büyük bir farkındalık oluşturuyor, zihni ve kalbi açıyor ve değişimi başlatıyor. Mevlana kendi serencamını hamdım, yandım, piştim sözleriyle özetliyor. Acı da böyle işte. İnsanı pişiriyor, kemale erdiriyor. Sevgi meselesine gelince, bununla ilgili binlerce hikaye var zaten. İnsanlar sevdikleri kişiler için değişirler, ülke değiştirirler, hayatlarını feda ederler. Uzun lafın kısası, insan içten çürür veya yeniden hayat bulur. Duygular insanı yönetir çoğunlukla. Bence insan kalbiyle düşünür. Buna kafa yormak gerekir. Bence. İnsan Değişir Mi yazısını dinlediniz. Şeb-i Yelda dergisinin 15. sayısından.